Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıpzıplarımı size veririm. Kargalar, ne olur anneme söylemeyin. Şşt, şşt, kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıp zıplarımı size veririm. Kargalar, kargalar ne olur anneme söylemeyin. Şşt, şşt, kargalar, sakın anneme söylemeyin. Şşt, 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 kargalar, sakın, sakın anneme söylemeyin.